Biliyorsun bu bizim Engin Ardıç Sabah gazetesine transfer oldu. Arkasından da işte köşesinde bir takım, daha doğrusu bir röportaj verdi Şirinsever'e. Röportajda da işte bir takım laflar etmiş. Daha sonra Serdar Turgut bir yazı yazdı. Yani kamuoyu çok fazla bilmeyebilir. Takip, ben bir kısaca özetleyeyim, özet geçeyim. Orada hani biraz o Serdar Turgut'un o satirik, alaycı, hafif böyle şey zeka içeren üslubuyla hani işte Engin kardeş falan diye bir yazı yazdı. Fakat Engin Ardıç son derece ağır bir yazı kaleme aldı. Bugün Serdar Turgut devam ettirmiş. Yani ben seninle bu oyuna girmeyeceğim diye. Fakat cümlenin bir yerinde Engin Ardıç'ın verdiği yanıtların birinde senin adın geçiyor. O yüzden <clears throat> sana da bunu sormadan geçemeyeceğim.
Şimdi bu insanı ben,
Sen biliyorum bir arada da şunu hatırlatalım. Sen akşam da bir ara yazdın. Engin Ardıç da bir ufak atışma matışma oldu hatırlarsan.
evet, o yüzden ayrıldım.
O yüzden ayrıldın, akşamı bıraktın yani.
Bundan kaç sene önce, 3 sene önce bilmiyorum. Fakat ben televizyon ekranına burada çıkıp Engin Ardıç Bey'in ağzına, yüzüne, karakterine ne gerekiyorsa onu burada yarım saat boyunca söyledim. Yani söyleyeceklerimi söyledim. Onun o pişkin üslubunun altında, o kullandığı, yerli yersiz kullandığı sıfatların altında kalmadım. Lafımı o zaman söyledim. Bu insanlar, yani biz 17-18 yaşında çocuklar, işte Komünist Parti'de, Sosyalist Parti'de ya da sağcı militan yerlerde böyle işte medyadaki insanların nasıl para yediklerini hani böyle anlatırlar. İşte biz de 17-18 yaşında belki böyle görüyorduk, işte böyle para yiyorlar, işte bilmem ne, böyle şerefsiz, böyle bilmem ne diye. Yani bir genel şeyimiz vardı, kanaatlerimiz vardı, o militan ağzı. 50 yaşına geldik. <laughs> Fakat bu <laughs> militanken kullandığımız bu cümle çok yakından insanları ve medyayı tanıdıktan sonra da maalesef değişmedi ve değişmiyor. Türkiye halkı diyor ki ya biz 30 seneden beri bu insanları tanıyoruz. Bunlar böyle çiğ insanlar. Hep para konuşuyorlar. Yani demokrat da oluyorlar işte. 500 bin dolar alıyormuş. Yok 1 milyon aldım diyor. Yok onu da almadım da 250 aldım diyor. Her ne bok alıyorsan al işte, paralar konuşuluyor. Parayla oradan oraya geçiliyor. Bunlar bu ülkeye yakışan şeyler değildir. Bu insanların zaten halkın bu insanlara da güveni yoktur. Bunlar teşhir edilmiş, ifşa edilmiş, rezillikleri ve kepazelikleriyle ortada insanlardır. Ama işte bu Çalık grubu bu sabah aldı yeniden.
Evet, Çalık grubu aldı. Hoş daha parayı ödemedi de muhtemelen öyle gözüküyor.
İşte yani sağcı Müslüman, muhafazakar insanlarımız hala bu pazardaki insanlara, bu bit pazarındaki insanlara büyük paralar veriyorlar. Alsınlar. Yani ne olacak? 20 daireyle 40 daire arasında ne fark var ben bilmiyorum. <laughs> Yani 3 daireyle 300 daire arasında ne yapacak? Bir bacağı öbür dairede mi oturacak? Bunlara inanamıyorum. Fakat bir iki şeyimiz olunca, bir iki benim adımda yazınca Sabahın seyir vaktinde okuyucular telefon ettiler, işte e-mail gönderdiler abi falan. Fakat yazıdan gitmedi insanlar. Ya dedi, şu adamın şeyine bak dediler. Suratına bak dedi. Orada bir fotoğraf veriliyor.
Evet.
Ben de Engin Ardıç Bey'e bir e-mail gönderdim ve Oda TV'de de şey yaptım bunu. E-mail'e ve cevap verdim. Dedim ki yani Sayın Engin Ardıç Bey dedim. Akşam gazetesinin dedim size yaptığı en büyük iyilik bu fotoğrafınızı yayınlamamakmış. Çünkü bu suratın dünyayı uzaktan yakından anlama ihtimali hiç yok. Bunu söyledim kendisine. Ve dedim o çiğ üslubunuzla, çiğ üslubunuzun sıfatlarıyla benim ismimi yan yana anmayın. Böyle bir takım isimler takıyorlar. Bunlar ikinci cumhuriyetçiymiş. Biliyorsun birinci cumhuriyet yıkılıyor. Yani Atatürk <laughs> resimleri indirilecek. Kimin resimleri asılacak dairelere? Şimdi ikinci cumhuriyetçilerin dairelerimize asacağı resimler bu. Muhtemelen Fethullah Gülen de burada yakında olabilir. Nasıl şey, ikinci cumhuriyetimizin devlet daire, tapu dairesinde, nüfus dairesinde <laughs> genel müdür odalarına yazacağımız, asacağımız resim. Ben bu surata şans vermiyorum abi. Bu insanlara şans vermiyorum. <laughs> Halkımız görsün. Yani kepazelik ve rezillik üzerine hiç konuşmak istemiyorum. Çirkin laflar etmek istemiyorum. Fotoğraf her şeyi anlatıyor. Fotoğraf çok açıklayıcı bir fotoğraf. <laughs> Yanaklarda 500 bin dolar görülüyor. <laughs> Ne diyebilirim ki? Şu insanlar bu kadar para ediyorlar. Yani bir de Atatürk'ü sevmiyorlar. Atatürk 100 lirayla İş Bankası'nı kurdu. <laughs> Bunlar bu 500 bin dolarla ne yapıyorlar? Yani 3 tane Moldova mı alıyorlar? 5 tane Moldova ne yapıyorlar yani? <clears throat> Yani bir de kendileri demokrat. Yani bunlara da sesleniyorum, bu sağcı muhafazakar partilere veyahut da bu holdinglere de sesleniyorum. Ya şu 500 bin doları bize verin de biz de biraz demokrat olalım <laughs> Allah aşkına. Bir demokrat. Kafalarında bir yafta var. Bu yafta ben işte bu seni bir yere koyuyorlar. Diyor ki bunlar ulusalcı, bunlar bilmem ne falan. Bunlara cevap verecek ya ben düşüncelerim burada, Türkiye'de düşünceleri en çok bilinen insanım. Ben ulusalcılık, faşist, bilmem birisinin milliyetçi şeyleri bunlardan rahatsızlık duymam. Çünkü ben halk benim ne dediğimi anlıyor. Ben ulusalcılığın eleştirisini yaptım, milliyetçiliğin eleştirisini yaptım. Ben memleket severim, toprak severim. Bir Kızılderili gibi. Fakat kendileri rahat edebilmesi için kendileri sıfatlar uyduruyorlar, bilmem ne uyduruyorlar, sonra sana bunu diyorlar. Ne yapayım şimdi? Bunlar her birine ben o dilim, bu dilim, şu dilimde cevap mı vereyim?
Tabii canım, tabii.
Ne diyorsanız oyun ben. <laughs> Ne diyorsanız oyun ben. Siz 500 bin dolar alıp demokrat oluyorsanız artık bize <laughs> çirkin tabii insan, Serdar Turgut'a da söylemek istiyorum. Bir oturup yemek yediği insan özel hikayelerini anlatıyor. Ya insan arkadaşının çok özel mahrem noktasını anlatır mı? Yani yediğin yemek anlatılır mı?
Yani bu ayıp bir şeydir yani. Demek ki bunlarda tıynet yok yani. <laughs> Yediğin yeme ya da kankaydınız, gazeteden ayrılınca şimdi düşman oldunuz falan. Serdar Turgut da açıklama yapıyormuş. Biz ulusalcı değiliz. Ne boksun sen de anlamadık. Bu ne bok? Bunları ben çok doğru bulmuyorum. Türkiye halkı bunları tanıyor Serdar'ım. Tamam mı? Ben bu surata şans vermiyorum.